Bun bun, bun bun,
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta çok benzeyen bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Daha da fazla böyle videoların da gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi yorum atmayı da unutmayın ve play game diyelim bakalım. Nasıl olacak ben çok merak ettim. Play game. Ha. Abi Steve, abi kollara bakın, cidden çok enteresan arkadaşlar. Dediğim gibi gençler 2 sene zayıfla güzel olarak patlaması gelirse cidden çok mutlu olurum. Bu arada adam konuşuyor abi. Adam konuşuyor. Burada bakayım ne var. Burada tren var, bir dakika. Şuradan şöyle gidebiliyor muyuz? Aa, evet gittik. Evet şurada odunlar var abi. Şu odunları alalım. Cidden çok gerçekçi arkadaşlar. Benim açıkçası çok hoşuma gitti. Dur abi. Goodbye New World adlı oyundayız yani. Yarı görüş, bir dakika, bye bye yarı dünya gibi bir şeydi sanırsam. Bakayım şuradan gideceğim, bakayım ne olacak, çok merak ediyorum. Burası bizim evimiz sanırım. Evet şu an kapıyı açtık. Evet. Abi <laughs> Creeper geldi. İşte bu. Ananı satayım.
A few moments later.
Lan ne oldu, öldük mü lan? Evet, oyun daha yeni başlamış. Present. Dur bakayım abi. Abi Steve is Goodbye New World. İyi reklam yapmışlar ya. Gerçekten iyi reklam yapmışlar. Evet Steve. <laughs> Abi çok enteresan. Steve'e bakın, böyle kanlı kanlı Steve. Evet gözünü aç artık Steve. Artık uyanma vakti. Bu arada umarım bu müziklerde telif yedirmez yani. Uyuz olurum öyle bir şey olursa. Tamam abi patladı lan evimiz Creeper hıyarı yüzünden. Bir dakika bakayım. Cidden patlamış yani, bayağı iyi ya. Tamam. Şöyle gidelim bakalım burada ne var abi. Burası tarla sanırsam, evet. Şimdi <laughs> böyle gidelim, saçma sapan şey oldu. Şu meşaleyi alabiliyor muyuz abi? Alamıyoruz, çok güzel. Burada bir artı işareti var da abi de girdik yalnız. Dur hadi hadi abi. Şöyle bir meşale yanlışlıkla bir yere koydum ama ha tamam. Çok güzel. Şurada da odunlar varmış. Şu odunları da alalım bakalım. Şunları alabiliyor muyuz abi? Yok alamıyoruz sanırsam. Şuraya bir böyle koyalım bakayım. F deyince mi koyduk lan? Uyuz oldum. Abi. Bu ne lan? Dur abi bir dakika dur, çaktırmadan şöyle bakmak istiyorum, belki gelebilir bize diye. Kardeşim selamünaleyküm. Evet. Ananı satayım. Kaç lan, kaç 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 kaç. Abi çıkma sokak. Aha babayı çıkma sokak. Tamam bu geliyor mu? Vallahi geliyor. Abi zombiye bakın nasıl geliyor. <laughs> Çok komik bir şekilde geliyor. Aptal mıdır nedir, uyuz oldum. Bir dakika bakayım burası nereye gidiyor abi. Burada da sular var. Abi çok enteresan yerlere gidiyoruz gerçekten. Bakayım bir dakika. Şöyle bir atla. Tamam abi. Bir dakika bakayım burası neresi? Cidden enteresan bir bölge. Şimdi böyle zıpla bakalım. Abi bu zombi gelmesin. Ağzımıza çakar yani. Bir dakika bakayım şuradan da şöyle girelim. Ay burada şey var.
Bunları alabiliyor muyuz abi? Yok, alamıyoruz. Karlı biyoma geldik. Çok güzel. Bir bu eksik yani. Tamam abi, çok güzel. Şuradan da sular akıyor yani. Bakalım şurada bir kapı varmış. Dur bakayım. Dur abi bir dakika dur. Şuraya E miydi lan, F miydi? Ha tamam, meşalemizi koyduk. F ile koyuyoruz. Dur bir tepeye doğru çıkalım bakalım. Abi burada bir yatak var. Şu odunu da alalım. Kızıltaş meselesi falan var. Bu ne abi? Çok enteresan bir tablo var karşımızda gençler, görüyorsunuz yani. Dur bakalım, orada da böyle pervane gibi bir şey var. Şu pervaneyi de merak ettim. Hemen oraya doğru bir gidelim bakalım. Bu ne lan? Ha, meşaleymiş. Şimdi bir dakika buraya bakacağım. Dur abi. Sakin ol dostum. Yok, oraya girilmiyor abi. Bir de şuraya, bu ne lan? Pickaxe'ci, bir pickaxe'ci Reis'e bir gidelim bakalım. Abi pickaxe'i yakıyorlar mı lan acaba? Anlamadım yani. Bir dakika. Şuraya bir F diyelim de meşalemizi koyalım. Nereye koyuyorsa onu da anlamış da değilim yani. Evet, burada farklı farklı odalar var abi. Yatabiliyor muyuz abicim? Bir F diyelim, yok yatamıyoruz. F ile niye yatıyorsak anlamadım. Bir dakika, burası da yatak. Abi dur bir dakika, bekle bir dakika dur abi bay. Dur şöyle bir gidelim bakalım. Evet, burada kapıyı kırmışlar görüyorsunuz. Ve burada leş gibi pislik bir yatak var. Gördüğünüz arkadaşlar, leş gibi pislik bir yatak var. Hemen buradan uzaklaşalım. Elametli elametli yerlere geldik. Buradan bir dakika, burası gizli kapıya mı açılıyor acaba? Bakayım, hiçbir şey olmuyor. Evet. Cidden enteresan. Peki bu Pickaxe Reis'in pickaxe'i yok mu? Bir dakika burada, bir dakika burada bir yere açılıyor. Bir dakika abi. Gizli sığınağı var adamın. Bir dakika, şuraya da bir meşale koyalım bir dakika. Bu ne lan? Kılıç abi, bir dakika, alabiliyor muyuz? Alamıyoruz abi. Demir kılıcı da koymuş oraya reis gibi. Tamam, şöyle gidelim bakalım arkadaşlar, bir dakika. Burada da böyle şelale falan var. Şurada bir kapı var, bakayım açabiliyor muyuz? Açamıyoruz sanırsam. Bu kapı köylülerin en kralının kapısıdır büyük ihtimal. Tamam. Şöyle bir gidelim bakalım. Abi bir dakika, buralarda ne var böyle? Buralarda ne var abi böyle? Bir dakika, gizli bir şeyler olabilir diye bakıyorum arkadaşlar, fakat yok. Orada iki tane meşalemiz var abi. Uyuz oldum şu anda, bir dakika. Şu kapıyı açabiliyor muyuz? Abi biz niye kapıyı açamıyoruz ya? Her kapı sanırsam açılmıyor gençler. Ama abi içeride chest var, nasıl açılmıyor lan? Kapıyı kırarım abi, bir dakika. Şu kapının açılması lazım. Haydi. Şu an cidden kıl oldum. Bir dakika, tamam, buraya gidelim. Burası sanırsam neresi lan bura? Kilise gibi bir yer yani. Bir dakika bakayım. Şuna, aha. Abi bir dakika, bir yere açtık sanırım. Bir dakika bakayım. Abi bir dakika dur, içeri girelim. Aha. Aha.
Hello?
Abi bir dakika dur. Creeper lan. Ha, Creeper demişim. Abi sıçtık abi, bayağı iyi. Evet. To be continued. Evet arkadaşlar, oyun bitti bu arada. Cidden çok çabuk bir oyun oldu. Cidden uyuz oldum yani. Tekrardan devam edecek. O zaman arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Daha da fazla bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum ve bay bay.